Her şey tamam gibi ama bir iki saate daha ihtiyacım var Ruhi'cim. Evet, ne olur biraz daha oyalayın. Tamamdır. Görüşürüz. Tam vaktinde geldim Bahar'cığım. Ama şimdi seni saklamamız lazım. Çünkü malum gecenin sürprizi sensin.
Nereden baksan iki saat daha buradaysa.
Bu iki saate zom olur. Nasıl götüreceğiz bunu? Küfeyle mi?
Beyler. Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi gene aga?
Ben bu doğum gününe gitmeyeyim. Güzel fikir bak. Gerçekten sürpriz olsun.
Ne diyorsun ya? Yasemin beni öldürür.
Olmaz aga, unut. Bak Sitare beni on dörde böler. İkiye bir kaybettim.
Ya gidilecek ya gidilecek ha.
Aynen.
Arkadaşlar ya. Bu kadın manyak mı?
Niye?
Ya da beni mi manyak etmek istiyor sizce? Ha Ruhi?
Ya sen bıraksana şunu. Yeterince içtin. Gittiğimiz yerde zaten içeceksin. Şu geceyi bir sağ salim atlatalım ya.
Bugün benim doğum günüm Ruhi. Karışma bana. Hem belki içerim içerim unuturum her şeyi. Gerçekten sürpriz olur.
Ruhi, benim ruhum daraldı kardeşim. Dolanacağım ben.
Ben de bir kahve söyleyeyim şu doğum günü çocuğuna. Hı?
İki şart bir şey koydur içine.
Tabii tabii. Şunu döker misiniz? Bir sade kahve yapsanıza. Hatta duble olsun.
Biliyorum açmayacaksın ama bugün benim doğum günüm. Bil istedim.
Burada rahat rahat hazırlanabilirsiniz.
Teşekkür ederim Yasemin Hanım.
Bir şeye ihtiyacınız olursa da bana haber verin mutlaka.
Tabii. Yasemin Hanım, e, zahmet olmazsa bir meyve suyu rica edebilir miyim?
Tabii tabii.
Vişneli olursa çok sevinirim.
Tamam, göndertiyorum hemen.
Teşekkürler. Odaya geldim.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Derin iyi misin?
Onur, e, ben biraz heyecanlıyım galiba ya. Ama biraz nefes alamıyorum da.
Ha, tamam. Sakin ol. Derin bir nefes al. Al al al. Heh. Tut. Şimdi yavaşça bırak. Bırak bırak. Heh. Tamam, sakin ol. Tamam.
Tamam. Tamam, iyi olacağım. İyi olacağım.
Elin için doktora gitmedin değil mi? Derin o kadar konuştuk. Niye böyle yapıyorsun?
Onur iyileşmişti. İyileşmişti ama şimdi tamamen uyuştu. Ya çalamayacağım, rezil olacağım. Ne yapacağım?
Tamam, tamam sakin ol. Gayet güzel çalacaksın. Hiç merak etme. Tamam.
Çok güzel oldu ya. Affedersiniz. Bakar mısınız? Affedersiniz. Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Bana lütfen Yasemin Hanım çağırır mısınız? Çok acil ama gerçekten çok acil.
Tabii.
Mahvolduk Yasemin Hanım. Ay ne yapacağız şimdi? Hayır ben aksi gibi başka elbise de getirmedim yanımda.
Tamam tamam üzülme. Benim elbiselerden bir şey ayarlarız sana.
Ay gerçekten mi? Çok rahatladım vallahi. Sahneye çıkamayacağım, sürpriz bozulacak diye çok korktum.
Olmaz bir şey, gel bulalım bir şey. Evet. Ee,
Yasemin Hanım, bu çok güzel bir elbise. Bunu giyebilir miyim?
Yani olur tabii ama bu, bu çok eski bir elbise.
Ne önemi var ki? Biliyorsunuz artık böyle retro şeyler moda.
Tamam. Al o zaman.
Çok zevklisiniz Yasemin Hanım. Şahane bir parça.
Ne biçim araba bu ya? Gel. Allah ayağım geri geri gidiyor. Ya ben mecburum ama partiye katılmaya.
Oğlum saçmalama. Geldik zaten. İşte buradayız.
Ya içeri girip yine yalandan yapmacık şeyler yapmak istemiyorum. Allah ben gidiyorum.
Aga yeter.
Ne
Bak aga sabahtan beri bakıcılık yapıyoruz sana.
Ya Murat.
Toparlan bir kendine gel ya. Bu ne ya?
Ne diyor bu ya? Oğlum bize acımıyorsun bari Yasemin'e acı. Kız bir aydır uğraşıyor bu iş için. Ayıp olacak. Anahtar.
Ya aç kapıyı sen.
Hangisiydi bunların?
La bir dur, bir dur, bir sakin ol ya. Bir sakin ol. Artistlik yapma. Yavaş. Sürpriz.
Sözler hiçbir şey yapmayacağım. Doğum günüm lan benim.
Hoş geldin Muratçım. Mutlu yıllar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Oh, Sare. Hoş geldin. Bir saniye. Ne saçmalık bu Sare ya. Merhaba. Nasılsın Saygı?
Merhaba Sadri Bey. Merhaba.
Merhaba. O benim, o benim. <laughs> Merhaba. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oh. Geldin misin? Seni şirkete bekliyorum, tamam mı? Yasemin teşekkür ederim sevgilim.
Murat.
Doğum gününüz kutlu olsun Murat Bey. İlahi Murat Bey. Siz Yasemin Hanım'ın eşi olmalısınız. Biz tanışmıştık aslında. Daha doğrusu yakalanmıştık. Derinle.
Ha.
Yasemin'cim deyince ben anladım gibi oldu. Elbiseden herhalde. Ay görüyor musunuz neredeyse sakarlığımdan bir evliliğin bitmesine sebep olacaktım.
Seni sen zannettim.
Elbisemi verdim.
Ha ondan, ondan.
Mutlu yıllar bu arada. İyi akşamlar hepinize tekrar. Hoş geldiniz. Bundan yirmi sene önce sevgili eşim Murat aşkını anlatmak için bana bir şiir yazmıştı. Ben kızıma hamileydim. Şimdi kızımız büyüdü ve babasının yazdığı şiiri besteledi. Derin. Ama merak etmeyin, ben okumayacağım. Bu işi benden çok daha iyi yapacak biri var şu anda yanımda. Bahar. Benim Murat'a hediyem. Bahar bize bu akşam aşkı anlatacak ve diyecek ki, gel dese aşk. Murat senin için. İyi ki doğdun hayatım.
Hayaline koşarım, gülüşüne uçarım, geçerim, ben benden geçerim. Ah bulsam seni, bırakmam peşini, geçerim, kendimden geçerim. Gel dese aşk, gel dese, gel dese gelirim. Aşkına koşar gelirim. Öl dese aşk, öl dese, öl dese ölürüm. Sevişine senin ölürüm.